üç dört sene önce Saraybosna Uluslararası e, Üniversitesi'nde bir psikoloji topluluğu bir davet etti. İşte burada bir konferans verir misin diye. Gittik. Orada çeşitli arkadaşlar, psikoloji bölümünde okuyan arkadaşlarla tanıştık. Bir tanesi, bir arkadaş psikoloji son sınıf öğrencisi de bu işte gruba, örgüte o anki ismiyle hizmet grubuna müntesip bir arkadaş. Tanıştık, muhabbet ediyoruz. İşte ne yapacaksın sen okulu bitirince? Vallahi abiler nereye gider, ya, e, şey yaparsa, görev verirse oraya gideceğim. Şimdi bu cümle çok önemli bir cümle bence. Ee, insan olmanın Şener'cim en ağır taraflarından bir tanesi sorumluluk hissi ve bununla bağlantılı seçme özgürlüğü vermiş Rabbimiz bize. Şimdi cehenneme insanlar gittiği zaman hiç kimse itiraz edemeyecek. Ya Allah'ım sen beni cehenneme koydun demeyecek. Ben seçtim bunu. İnsan sonsuz seçim yapabilme e, emaneti verilmiş. İnsan cehennemi de seçebiliyor, cenneti de seçebiliyor. Bu çok ağır bir yük. Yani insan, meleklerin, mübareklerin öyle bir <laughs> şey yok, derdi yok. Sadece hakkı seçiyor. Şer seçmek diye bir derdi yok. Rahat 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 yaşıyorlar. İnsan niye meleklerden daha üstün yaratılmış? Seçme özgürlüğü var insanın. Seçme aynı zamanda bir sorumluluk getiriyor. Şimdi bu yapının çok temel özelliklerinden bir tanesi kurdukları muhteşem bir insan ilişkileri organizasyonuyla insandaki o sorumluluk duygusunu üzerlerinden alıp rahatlatıyorlar. Yani bu lise öğrencilerinde de var. Hani bir zaman bir zamanda biliyoruz. Bir zaman furya çıkmıştır, hukuk fakültesi seçilecek. Bir zaman furya çıkmıştır. İşte mühendislikler bir zaman furya çıktı, sosyolojiydi.